Boş ver Erdem.
yedi kişi olduğumuzun bir tek sen mi farkındasın?
Bir de sen farkındasın Erdem ha?
Üç tane daha say. Sayı saymayı öğrenmiş olalım.
Aha oğlum herkes yüzüyor. Balık gibi yüzüyorsunuz ha.
Ya Enes amına koyayım, şu konuşmayı yapma amına koyayım bak ya. Kanka sen niye böyle bir adamsın ya?
Ne var birader? Ne açtınız ya?
Üç tane daha say sayı saymayı öğren ne demek amına koyayım ya.
Ya konuşma ya. Niye playlist açtınız ya?
Abi üniversiteye gidiyorsun kafanı sikeyim senin ya.
Araba niye bu amına koyayım?
Erdem Allah için
Değişecek
Kanka
artık mikrofon al amına koydu.
kardeşim, değişecek.
biz arkadaşlar bak.
Oo!
Of o iş. Bu arkadaşlar araba niye bu?
Oo, amını siktiklerim komik mi?
Face to face oynuyor zaten.
Sikerim sizi
Face to face'de
Ya şu
ya.
bilmeyen varsa.
amına koyayım.
Dubai yok, kimse yok.
Ya mal Erdem konuşmasa herkes herkes birbirini anlayacak da işte.
Vallahi Erdem sus, herkes birbiriyle anlaşır amına koyayım.
Ben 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 gidiyorum yolumdayım.
Aynen Erdem bir sus sikerim beni.
Erdem gelmiş beni durduruyor.
Hiç.
Abi bizim şakalar ne amına koyayım böyle bizim şakalar?
Ha bunu, bunu da senden çaldık. Ha bunu da senden çaldık.
Oo,
Bunu da
Akıllı
en, en old
sen
yok, bir yarram yok.
olan bu herhalde. Amına koyayım. Beni
Ya amına kodum
<laughs>
sikseler.
noksuyordu, sikeceğim seni.
Bu arada değil mi?
Ye, kalkamadım.
Anam yedi kişi ne sarıyormuş la.
Sik, sikseler en önde gitmem ben bu arabayla kanki.
Amına koydum.
Ha?
Oğlum.
Lan!
Oğlum yedi, yedi kişi neymiş la böyle?
Çay yaşarım.
Hep ben bugün hayal etmiştim biliyor musunuz?
Amına koyayım yara yedim ben.
Arkada kalan varsa o arabada kalsın, değişmesin hiç. Boş boşuna.
Vallahi değişmesin.
Ben gidiyorum o zaman arkadaşlar.
Oğlum ben bana dokunmayın lan.
Kalktım.
Hakkınızı helal edin.
En arkada benim oğlum.
Ya oğlum ne adam.
Uğurcan! <laughs>
<laughs>
Ben yine düştüm.
Siktir git lan. <laughs> Erdem'i getirin lan bana.
Birader ne yapıyorsun yavaş.
Şerefsiz aşağı attı beni.
Yalvarırım sat. Ya.
Amına koydum, kim o arkamdaki?
Erdem.
Oğlum ben daha kimseye bulaşmadan kendi kendime düşüyorum.
<clears throat>
Gece gece sadece bir çiğ köfte söylemek
Seni aşağı at.
Kanka anlaşabilirdik ya.
istemiştim ya.
Anlaşıldı Erdem belki.
Ben kaç kişiye attım Erdem mi atamayacağım? Nerede lan o?
Aga beni atmayın.
Adam bilerek aşağı atlıyor amına koyayım ya.
Uğurcan düşüyor zaten ya.
Beni atmayın da ben.
Dur sen, ben seni attım sen geç. <laughs>
Ya Enes bir dur.
Beyler kır, kır, kırmızı araba benim.
Bu Erdem nerede Erdem? Sen de geç Erdem benim hedefim.
Bana
Amına koy.
kırmızı araba benim. Daha o, kendi kendime düşüyorum. Bana vurmayın lan.
Bana moruk deyin.
Atın o piçi. Atın o piçi. Sik amına koyayım.
Yavaş amına koyayım bir durun la. Amını siktimin Erdem'i.
Nerede o?
Ya şu Uğurcan'ın şu oyunu tryhard oynaması beni bitiriyor ya.
Ya amına koydum kırmızısı ya.
Ya oğlum ben bir şey yapmadım.
Amına.
Sen vurdun.
Vurun arkadaşlar vurun. Vurun adam bekliyor. <laughs> Telefon çık.
Eee. Zort.
Telefon çık.
Ya bu turuncu kim ya?
<laughs> Adam gidiyor bak, Telefon bırak. <laughs>
Oğlum bu ne? Geçemiyor kimse. Allah Allah.
Galiba rahatta kal.
Telefon çık telefon.
Allah aşkına geçin yalvarırım.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Oğlum beni bir salın la.
Hepinizi salacağım arkadaşlar şimdi.
La bir dur. <laughs> Ben de ilerleyemedim ki amına. Oğlum ilk virajı alamadım ben amına koyayım. Bir salın lan.
Ben
Oğlum bu Vosvos'ta
Ya Şerif.
hiçbir yere alıp.
kalanlar bak Vosvos'ta kalanlar Vosvos'a devam etsin.
Er, abi.
Oğlum Volkswagen'u geçtim.
Oh.
Ben hiçbir arabayla dönemiyorum ki.
O catchback'i açan kim amına koyayım?
Abi hızlı gitmeyeceksin, hızlı gitmeyeceksin dönerken. Yavaş döneceksin.
Ne cashback mi? Cashback ne lan?
Ketçap ketçap arkadan yakalama.
Ha bu keş kanka ketçabı açtık çünkü daha çok sarıyor.
Amını sik.
Ananı sikeyim kim ulan?
Al Uğur. Uğur mut Uğur diyorum.
<laughs>
Mutlu musun Orhan?
Dur! Dur!
Ha? Oğlum koskoca yol karşı karşıya gelmişiz. Kocaman iki araba amına koyayım. Ben ne?
Berkay iç içe, Berkay iç içe,
Niye direkt suçluyorsun?
Amına kodumun Uğur'u bak geliyor geliyor vuruyor.
Berkay iç içe. Hareket etme Berkay.
Yaraydık.
Uçtu mu?
Şerefsiz.
Amına uçmadı ya.
Erdem neredesin Erdem? Felbok.
Benim Volvo'da daha kalamam Volkswagen.
Volvo.
Volvo dedim ya.
Of ne oynadım be.
Volkswagen'da.
Senin arabanı sikeyim.
Kanka.
Adamsın lan Uğurcan. Lan Uğurcan.
Baba biz seni koruyoruz bak gel lan buraya.
<laughs>
Oğlum ben uçmalı kaçmalı bir şey sandım.
Erdem yavaş git lan az.
Uğurcan sen adamın dibisin lan.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Ya Enes. <laughs> Bazen bir boka yarıyorsun.
Ya sen düşme diye havadan karadan geliyorum kardeşim, hala yere düşüyorsun ya.
Kanka ben yok. Ben de oyun bilgisi yok. Sıfır.
Yalanlarını sikeyim.
Baba bize böyle adam lazım zaten şey için.
Bak şuraya kadar geldim vurmayın.
Face to face için.
Bak değil mi ben seni saldım.
Face... Bak face to face için böyle adamlar lazım bize. Böyle oyun bilgisi olmayan. Hayat bitmiş.
Abi Vosvos'tayım abi. <laughs> Abi Allah rızası için abi.
Tamam benim aklıma biri geliyor Vosvos'ta kalınca.
Amına
<laughs>
<laughs> Anıl attı amına koyayım.
Kanka bilerek yaptım.
Siktir git.
Bilerek yaptım kusura bakma.
Ama benim aklıma hep Erdem geliyor Vosvos'ta kalınca.
Ya ben yine ben yine düştüm ya.
Bir de yaş.
Erdem ne oldu? Mikrofonu kapatmışsın telsizi.
<laughs>
Oha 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 ne
Amına koy.
Oğlum benim W A S D basmıyor.
oluyor?
Anam niye?
Salak bassa da oynayamıyorsun zaten.
Ya. Ya bırak.
Alta bak gel.
Alt tabela olmuyor.
Olur olur düzelir.
Kanka arka arkaya gidelim, bizi düşüremesinler.
Gel.
Tabii efendim.
Benim önüm kim?
Tuş ataması ne bunun?
O sırada gelen ramp car.
Ama baba gel arkamdan sen benim. Gel benden. Gel benden.
Geldim senden.
O arkadan gelen o ince
Gidiyorum, gidiyorum.
Amına koyayım kendi kendime düştüm.
arabayı görüyor musun sen o alttaki?
Vur arkadaki vur.
Bırakma!
Vur.
Bırakma Konyalı, bırakma.
<laughs> Vur.
Amına sikeyim.
Kanka Allah rızası için sağından solundan geçin beni de.
Oğlum bu araba salak salak kendini aşağı atıyor ya.
Kim o? Ya Erdem.
Ay.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım ikiniz zaten daha güçlüsünüz. Niye düşüyorsunuz aşağı?
Ya Erdem. Gel Erdem gel.
Berkay, Berkay, Berkay çıkarım ben.
Saygılar abi, kolay gelsin. Abi amına koyayım.
Hadi Erdem hızlı hadi. Adamlar geliyor bak.
Ya Berkay ya. Senin yüzünden yavaşladım ya.
Ya bu araba neymiş ya?
Beyler ben bilgisayarı yeniden başlatıp geliyorum.
Tamam.
Şuradan bir wall ride. Hadi bakayım.
Ya Osbot Erdem gelince yavaş veriyorsun ya.
Dur. Dur.
Bana hızlı giriyorsun.
Amına duramadım.
Lan ne alakası var amına koyayım? Sen bana hızlı girdin.
Hızlasan atacaksın. Hızlasan atacaksın adamı.
Kanka şu kenarda duruyorum ben. Siz geçin ya. Allah rızası için.
Oğlum bu araba bizi atıyor la.
Erdem. Uğur.
Kanka bana vurma la.
Gözünü seveyim siktirin gidin bak. Geç şuradan siktir git hadi.
Oğlum bana moruk deyin bir şey deyin bana vurmayın.
Orospu Uğur. Daha yeni çıkacağım
Ne kadar ayıp.
O left attı.
zaten.
Ne kadar ayıp lan.
Adam left attı abi.
Yeniden başlayacağım dedi
Kanka yeniden
Adam yeniden başlatacak.
P J.
başlayacağım.
Saygılar abi.
Berkay ya bir yürü git ya. Al, sen kimsin ya?
Ben de buraya gideyim bari, yapacak bir şey.
Tamam annem duymadım.
Erdem'e
<laughs>
Aa.
Erdem'e Bosfor'sa darlaması hayal mi?
Bu kim ya?
<laughs> Ya harbiden.
Lastiğimi
Senin adın niye
Gel
bırakırız.
Berkay ya?
Ne olsun, Kamran mı olsun amına?
beni sal.
Bayburtlu yapamam.
Ya birinden daha yeni kurtuldum. Siktir gidin lan.
<laughs>
Erdem boş Erdem adamı çevirip gidiyoruz. Berkay bas.
Yok.
Uğur seni
Reis seni biraz gergin
At
sikerim Uğur beni itiyorsun.
gördüm.
onu, at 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 onu, at at o piçi.
Amına koyayım onu.
Aa aman ha.
Uğur tam bir yavşaksın kardeşim sen ya.
Kanka acayip ayıp ediyorsun sen bana karşı.
Bak bilerek itiyorum bak bilerek itiyorsun beni bak.
Bana karşı şerefsizim, şerefsizim gitmiyorum.
Bak. Bak bilerek itiyorsun beni bak.
Şerefsizim. Ben senin şerefsizin elinden aldım geldim Erdem.
Ay amına koyayım.
Siktir git lan.
<laughs> Hala birinci arabada adam. <laughs>
Ha.
Uğur bir dur artık. Hah. Motorun
Zaten gelmek zaten
Geç geç
üstüne de gelme ya artık.
Orhan oldu.
şuradan geç.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Geri zekalı hala birde bırakıyorum.
Dur abi. Turuncu turuncu bekle. Benimle beraber gel. Bir dur.
Sal beni sal beni sal beni.
Sen artık birinci arabayı geçmen lazım ya. Gel.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Gel benimle beraber gelin. Benimle beraber gelin abi.
Gel abi.
Uğur baba Uğur baba beni sal.
<laughs> Oo. <laughs> Eskortlarla gidiyorum oley.
Benimle beraber gel.
Gel sen.
Ben, ben uçtum la.
Yapıştır abi. Getir. Şunu vurun amına koyayım.
Bak yapma işte yapma
Benimle beraber.
O piç beni attı az önce.
kardeşim yapma yapma.
Yarram elli kere düşürdün beni. Siktir git.
First blood yap şovunu.
Getir baba.
Berkay yavaş gel.
Lan ne oluyor?
Bak remkarlar var burada.
Yavaş yavaş. Çak abi. Aç abi yolu.
Bırak da geçem.
Abi yolu aç abi.
Bırak da geçem, bırak da
Uğur bir dur.
Abi
geçem.
Uğur diyorum.
<laughs> ananı.
Orhan bir dur be.
Altına aldım beni sonra diyor ki bir dur be.
Orhan beni
Öyle.
Ya ben niye düşüyorum?
geçirsene kardeşim. Orhan dur Orhan dur beni geçir kardeşim dur.
Oğlum altına aldın falan nasıl konuşuyorsun sen? Berkay geçebildi mi?
Orhan bekle geldim. Berkay geçemedi.
Yok kanka yok yok. Ramp ramp beni attı.
Ya bu Orhan niye beni atıyor sürekli?
Orhan beni geçirsene kardeşim.
Devam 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 devam. Jettir baba.
Bir geçebilsem Allah'ın izniyle ha yaraydık ama. Gözünü seveyim.
Çağatay Çağatay beni geçirsene Çağatay.
Dur dur.
He?
Amına koyayım, o virajda koptun gibi sen.
Çağatay bekle. Arkandayım.
Ha tamam.
Çağatay vur Çağatay vur hızlı git hızlı git gerizekalı gitsene.
Go.
Çağatay kanka öyle arabalarda hızlı git. Adamı robot diyor.
Ya.
Hop uçuyor mu?
Aha bir şansım var. Hadi bakayım.
Uğur dağıtsana şurayı
Çağatay topla kardeşim.
Ha.
ya.
Dümdüz git Çağatay arkandayım.
Evet bitti.
Hızlı git lan kardeşim onunla. Adamı zıplatacağım bak. Vur ona Çağatay.
Beyler tehlikenin farkında olun.
Kanka olmaz lan. Çok hızlı gideceğim.
Eee git.
Biri vurur lan.
Yapma yapma kardeşim.
Helal lan. Helal lan Orhan'ım.
Gel kardeşim.
Sal ben de gidem ya. Sal ben de gidem.
Geç kardeşim.
Oğlum biri o kim lan aşağı attı lan ki kahrından.
Adam beni atmak için amına koyayım <laughs> kendini attı amına.
Mal Berkay.
Hayır seni atmak değil kanka, önümü
Yardım lazım mı?
Biraz.
göremedim senin yüzünden.
Amına koyayım.
Hı.
Mal Berkay abi. Başka kim olacak?
Ya ama bana gelince vurma vurma çeker. Ben arabayla şap şap vuruyor ya, ben anlamadım ki.
Sen dönemezsin bu arada, ben sana...
Berkay vur kardeşim, ilerle ilerle Berkay.
Sen bakma öyle şeylere şu an.
Efendim ilerle mi?
Eyvallah kanki.
Kardeşim gelme öyle. İbne misin <laughs> Berkay sen?
<laughs>
<laughs> Hadi ya.
Geçeceğim mi?
Erdem sen bu senin kaderin ya. Gel Erdem takip et Erdem.
Uğur geç, Uğur geç, Uğur, Uğur geldim geldim geldim.
Erdem takip et.
Örgüt git örgüt.
Gel Örgüt. Yaslan arkama.
Git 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 örgüt. Lan Burhan. Örgüt vurdum.
Erdem'i yatır Erdem'i.
Hı. Yaslan arkama. Koruyamadım sizi.
Adam ya geç sağdan geç. Lan oğlum yer açıyorum amına koyayım.
Ben şuradan vurayım da size.
Kanka ne bileyim şimdi tam isim de bilmeyince. <laughs> Ne yapacağı belli olmuyor.
Kardeşim sal beni. Anıl baba sal beni Anıl baba.
Salacağım kardeşim, bekle.
Berkay bizimkilerin salma huyu şeye göre bak.
Salıyorum, bekle. Bak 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 bak.
İsme göre. Bu benim bu benim falan diyecek.
Kanka yaptığı harekete bak.
Siktir git amına koyayım Erdem gel kanka.
Ya.
Geç kardeşim.
Dur.
Dur ben
Dur
Aa oğlum ikinci bir Orhan
şuradan geçeyim, sen de
kardeşim sana.
da huyu.
Gel
oradan geç.
Aynı Orhan gibi dedi.
abi devam et. Evet devam et abi.
Ne olmuş oğlum Orhan'a?
Aynı sen gibi dedi.
Anıl baba.
Siktir git lan falan.
Bak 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 Anıl baba.
Bu kim sen de gel abi.
Sen bir görsün Anıl baba.
Dur oğlum beraberiz şimdi, devam et.
Seni amına koyayım ben.
Dostuz artık, devam et Erdem'im.
Erdem gel Erdem bekle Erdem.
Ya beni sal, beni sal.
Bekle dur gidiyorum.
Hı?
Yavşak beni aşağı atarsın ha.
Gel abi sen de.
Oza.
Oğlum ben, ben oynamayı bilmiyorum, oynamayı.
Tamam.
Öldünüz ikiniz de.
Sal beni kardeşim sal beni. Sal beni helal.
Orospu.
Sorry.
Bu Çağatay sal beni.
<laughs> Uçuyor.
<laughs>
Adamsın.
Ya beni bir salın ya.
Acakla bu daha büyük biliyor musun? Sen bana bunun aynısını yapmıştın. Bunun siki daha büyük kanki, uğraşma.
Oğlum arabalar çok az amına koyayım. Aynı arabaları verip duruyor lan.
Hayır.
Yok yok
Hayır.
Tamam bu map böyle.
geçecek.
Allah aşkına geç. Orospu deme bana.
Bir tane map vardı. Ah bu map'te siz denk gelmediniz.
Sakin ol amına koyayım.
Ya gidemiyorum ya.
Sakin ol liberal.
Düz gidemiyorum ya.
Felbon.
Altındaki arabaya bak nasıl süremiyorsun onu.
Ya Felbon, Felbon. Yaptığın işe bak Felbon.
Kanka,
Aşağı atladı bak bir de bilerek bak yavşak ya.
Oğlum zaten yolun başındasın kanka.
Racon.
Kanka az bir W'dan çek elini amına.
Ha.
Felbok ya.
<laughs>
pardon.
<laughs> Oğlum ne kahrından
Lan.
Ha.
aşağı atlıyor la.
Gariban modu açtık yara yedik ama.
Sakin ol. Sakin ol.
Pardon pardon.
Ben, ben de buraya gidiyorum amına. <laughs>
Ya gelme Erdem, gelme Erdem.
Hop bir stand gelir mi?
Ya götüne koyacağım ya, vurup duruyorum bak bana.
<laughs> Ağlama lan.
Hiç sana vurmam amına koyayım. Sen
Reis ya yol
Ya
görürüz onu.
verdi.
vuruyorum tabii.
Dur abi.
Senin var ya daşşağını yerim
Ben de
Bak
daşşağını.
ben de
Bilgisayarda değil ya.
bak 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 bak.
Erdem Erdem'i sikin diye dinleyen yok ki beni amına koyayım.
Kanka yolun başındasın kanka. Kanka. <laughs> Kanka yolun başı ya.
First Blood çekil, sakın önümde durma. Havalar
Ya kanka
Dur
uçarsın.
ben
duramadım.
Amına koyayım ne yapıyorsun?
yolda duramıyorum ki.
Kanka bir durun bir dakika bak vurmayın bana bak. Bir çıkın gidin.
Ya arkamdaki
Erdem'i
Bak vurmayın.
göt. Felbok.
Gir oraya gir, uçarak gir first blood, uçarak gir oraya amına.
Ya mal Erdem dur.
Nereye?
Benim oraya girmem lazım ama olmaz böyle.
Kanka.
Amına koyayım.
Ya bir dur. <laughs> Götünüze gireceğim.
<laughs>
Örgüt
O geçti
Ya.
örgüt.
gitti mi amına koyayım orada?
Lan araba bozuldu.
O Erdem'e at, Erdem'e at Erdem'e.
Devam et.
Araba bozuldu amına.
Tamam ya ben düzelttim arabanı.
Erdem uçur.
Dur abi.
Tek Erdem'e vurmadınız amına.
Aa, ananı sikeyim.
Sen bana nasipsin amına koydum.
Kimi uçurdum diye bir geriye baktım anılmış ama.
İlla sana orospu diye bağırayım mı?
Kanka ben geriye bakınca ben düşüyorum. Geriye bakınca ben
Tamam o zaman. Orospu diye bağırırsan ben zaten senin şey, sana geldiğimi
Erdem uçur Erdem.
Çağatay sal beni kardeşim.
anlarım.
Ya abi şu düz yolda gidemiyorum.
Gözünü seveyim siktir git. Gözünü seveyim.
Oğlum sizi izleyebiliyorum lan ben.
Aa, mal
Vur şuna vur.
İzleyebiliyor.
geçtim.
Aa siktir ya.
<laughs> Mal Berkay.
İzleyebiliyorsun zaten Ömer.
<laughs> Salak Berkay.
Şu Erdem'i izleyeyim bakalım. Şu Erdem'i oynayın.
Ya oğlum altımdaki arabaya bak amına. Üçüncü arabadayım daha. Rampa olayım zaten sadece seni fokuslayacağım ama.
Aa ne baba. Kanka aynı arabada kalmak yok bu arada.
Kanka geçemiyorum arabayı.
Ya öyle mi olmuş?
Öyle mi oldu şimdi?
<laughs>
<laughs> Ben kaç saattir aynı arabadayım amına koyayım. <laughs> Pardon, pardon.
Hayır gerizekalı sen aynı
Ya yine ben.
Amına
arabadan. Kardeşim sen aynı arabadan yukarı çıkamıyorsun amına. O senin mallığın.
Enes.
Oğlum.
Niye öyle aynı arabada kalma yok?
Kanka.
İyilik yaptığım adamlar
İzleyebiliyor musun kanka?
İzliyorum.
İzliyor izliyor.
bana saldırıyor amına koyayım. Benim ne suçum var?
Be- benim benim çektiğim çileyi bir gör ya.
Bu devir böyle.
Uğur baba yavaş git
Benim.
Ya Erdem.
beni de koru be.
Adın ne senin? First Blood mı?
Gel abi vuruyorum abi gel.
Kır- kırmızı olan benim.
First Blood mı?
Hı.
Hay amına koyayım.
Ananı.
Ben kaçmaya çalışıyorum.
Kalkar mısın?
Aferin.
Erdem nerede ya?
Arkandayım.
Önüme geç.
Gel.
Ya oğlum ne git amına koyayım.
<laughs>
Oğlum kaç kişi olmuş lan?
Çok.
Sekiz.
Uğur sen de az orospu değilsin de işte.
Sekiz oldu sende.
Arada bir koruyorsun ya ondan bir şey demiyor.
Çağatay gel kardeşim gel, koruyorum seni ben Çağatay gel.
Kanka beni korumana gerek yok.
Mal Berkay.
Ben kendi kendime düşüyorum zaten.
<laughs> Yavşak. Bilerek bir de korna çalıyor amına koyayım.
Mal koyayım ne olur ya.
Taşa geçer gibi et et diye.
Kim?
<laughs> Sen <laughs> rampkarla gidiyor ya öyle.
Kim?
Va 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 va. Allah Allah Allah.
<laughs> Erdem niye öyle oldu la?
Yavaş arabayla daha iyi gidiyor.
Bilmem.
Havaya kalkmadın. Kaldırmadım Erdem seni. Hayır. <laughs>
O nasıl oldu la?
Dur abi ben bir geçeyim ben bir geçeyim.
Ya hayır ya.
Ufacık arabayım lan.
Beyler.
Arkadaşlar bu laflara kalmayın.
Ha siktir. Geç lan yandan.
Ha sağdan geç.
Anne baba tek tekerlekle duruyor amına koyayım.
Tut beni tut.
Geç geç.
Tut beni. <laughs>
Dur.
Bekle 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 bekle. Sakin ol bekle.
Kanka beni tut.
Bir dakika bir çıkın ben.
Tamam geç.
Tutacağım ben şimdi tutacağım.
Kanka sen de sen de geç sen de. Alo.
Lan dur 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 geçiyorum dur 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 sal sal beni
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kurtardım la.
Yandan geçemedim ya.
sal.
Var ya oyuna gelebilirsen şey yap, izleme yap.
Lan dursana gerizekalı geride çıkacağım amına koyayım.
Dur kanka.
Tamam.
Kardeşim salsana beni.
Kanka sen niye bir
Rockstar hesabına girmek.
Salsana beni.
Aracı. Amına koyayım küçücük bir şey geliyor oraya.
Ver ben koru.
Berkay. Ha uzak.
Koru Ferman koru.
Oğlum koru beni demeyeceğim oğlum.
Dur abi ben mi geçeyim ben mi geçeyim?
Gel beni birinci yap diyeceğim.
Koru.
Oğlum hep aynı arabalar ya. Farklı araba gelmesi gerekmiyor mu?
Ama sen sıkıntı et.
Abi bu ikisi takım yapıyor amına koyayım. Şunları sikek bak, ben anlamıyorsunuz.
Lan Uğur!
Herkes.
Ya Erdem niye fren yapıyorsun orada?
Adam doğru söylüyor ha.
Kim kim takım?
Herkes herkes de takım.
Oğlum takım yok amına koyayım. Kime denk gelirse bazen atasın denk gelir atarsın.
Takım yok.
Aynen öyle kardeşim.
Atasın denk gelmiyor
Mesela bak.
Atan bazen atana denk gelir abi.
atmazsın kardeş.
<laughs>
He.
Amına koyayım herkesin niye beni atası denk geliyor o zaman?
Benim <laughs> benim Orhan'a atasım denk geldi kanka orada. Orhan'a motorla geliyordu. Bir vurdum amına koyayım.
Kanka benim <laughs> eyvallah kral. Arkadan vurdu.
Yapacak bir şey yok işte bu, bu felbonu götten alacaksın aslında.
Bak, bak Orhan'a bir daha vurdum mesela.
Bak, bak görüyor musun? Bu sefer bu sefer bu sefer racon attı ama sen atmadın.
<laughs>
Niye kendin gibi şov yapıyorsun burada?
Aa çok özür dilerim. O zaman Anıl Baba'ya
Ha, sen ne yapıyorsun?
Eee yarrağımı ye.
fokusla. Al o zaman bunu ağzına.
O, o kim o kim? <laughs>
Amına koyayım.
<laughs> Abi Orhan'ı zıplatıp duruyorum ya.
Hadi bir ihtimal şimdi.
Abi adamsanız tek tekerde gidersiniz burayı.
Sen niye tek teker gitmiyorsun? Adam değil misin?
Kral benim sağ ol.
Ben tek tekerdeyim.
Oo, of o iş. Koydu of.
Siktir git.
Ya bak Berkay.
<laughs> Siktir git amına koydum.
Berkay bacın var mı?
<laughs>
Evet, var.
Oğlum niye herkes benim arkamda lan?
Tamam o zaman kanka, o zaman bir şey demeyeceğim. Yok deseydin.
<laughs>
Aha! Gelsene sen şimdi. Amına sikeyim gel gel.
Neye geçtik la? Arkadan bir şey geliyor la.
Nereye gidiyorsun?
Gel gel.
Nerede? Geçtin mi lan onu?
Ya yarram benim
Gel amına kodum sen.
Amını sikeyim be.
karalmış ya. Orospu çocuğu.
Aa siktir.
Aman aa geçtim la. Yukarıdan atladım.
Aa yere düştü Berkay. Aa.
Ben değilim o salak.
<laughs> Abi bitti.
Beyler siz geçin.
Abi kolay ya.
Benim bir racon keseceğim adam var. Bu.
Racon. Racon B yetmiş sekiz.
Seni bir on dakika, sen bir on dakika o motorla takıl.
Bal abi.
Onda biz bir kere dört buçuk saat oynadık bu oyunu.
<laughs>
Hayır.
Kanka Mali oyunda altı yüz dört çekti amına koyayım.
Tekme.
Ya olmuyor abi, ben yolda gidemiyorum ki.
Mali özür dilerim Mali.
Ya bilerek atlıyor
Ya araba
Bir de
ya
kalkacağına sokayım
hatırlatıyor ya.
Berkay için.
senin ya.
Mali özür dilerim Mali.
Ya utanmadan hatırlatıyor ya.
Berkay bir aş aşağı bilerek atlıyor şu Berkay.
Mali Mali özür dilerim Mali.
Ya kral beni sal ya.
Ç- Arlanma dar şey diyor.
Aa çok özür dilerim Mali ama yani çok sarmadı mı?
Siktir git lan.
Ya bak.
Orospu ya.
Ondan önceki el sardı aynen.
Aman oğlum.
Başladı tamam, sesler gelmeye başladı güzel.
Abi Allah Allah.
Dur abi. Dur abi.
Abi adama çarpınca arkama bakıyorum.
Orhan ben sana orospu diye bağırmaktan bıktım.
<laughs>
<laughs>
Orospu demen kızıma.
Ana oğlum.
Abi hani ne bileyim kamyon küçük araba.
Oğlum kendim düştüm.
Küçük araba kamyon. Bir şeyler olsa ananı sikim ya.
Gel abi yanına gel abi.
Amına koyacağım ya.
Benim hedefim başka.
Abi D N F de saymıyor. Kaç kişi bitirdi la?
Erdem
Bir.
Kimse bitirmedi ki.
neredesin ya?
Bu
Uğur bitirdi herhalde belki sadece.
Hı hı.
Full H D'de mi açtık ya biz G T
Anıl Baba.
Ha?
İnşallah geçmişsindir.
A'yı?
Full H D oynadık galiba.
Ha geçmiş.
Geçtim geçtim.
Ya da bin yüz altmış altı yüz altmış sekiz.
Abi siktir git gözünü seveyim. Ne zaman çarpışsak kötü şeyler yaşanıyor.
O Erdem'i tut!
Salak.
Erdem'i tut! Erdem'i tut! Erdem'i!
Bir saniye açık mıydı?
<laughs>
Ama bir senin açarsan da aynı şey olur, açmazsan çok bir F P S problemi yaratmaz da.
Oha motorlu renk hoplattım la.
Götürmeyi falan gelebilir.
Açayım en iyisi ya istiyorum.
<laughs> Soktun aynen.
Aç istersen.
Oğlum ya geçemedim.
Kur'an Rajon tek seferde geldi.
Neye, niye açtırdıydım da güzel oluyordu böyle şeyi?
Üç, üçüncü seferde ben geldim amına.
Reflection.
Reflection quality.
Sıkıntı yok.
Aha.
High mi yapayım?
Ver.
Bu yani ultra bile yapabilirsin ultra istersen.
Başka texture falan normal.
Ya onlara hiç elleme, water quality açabilirsin.
Şarjı normal.
Sular daha güzel gözüküyor, daha iyi oluyor.
Oh.
Tamam.
Berkay motor mu aldın la?
Bu ekip yine iyi. Ben bir ben bir ekiple bir face to face oynadım kanka.
Ha.
Aynı böyle.
Ya ama ya amına koyayım ya.
Bak bu ekibin daha kötü yüzünü görmedim.
<laughs> Bir insan niye göz göre göre intihara gider ya?
Bak oyunda bir tank olsun, tamam mı? Karga burun olsun. İşte o zaman ağlarsınız da işte.
Abi o, o zaman büyük sıkıntılar var işte.
Bir tane tank olsun. S dört yüz var, o olsun.
Ya bana vurmayın ne olur artık.
Ben kimi izliyorum ha? Berkay izliyorum.
Berkay, Berkay. Anan elimde diye bir replik var biliyor musun? Bak geliyorum bak.
Ya amına koyayım o nasıl oldu ya?
<laughs> Bak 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 Berkay bak.
O nasıl bir fizik ya?
Berkay hızlı git la.
Berkay hopla amına koyayım.
<laughs> Üzerime, üzerime bindi.
Ve akıllı sensin. Amını siktiğim.
Geçti sen. Berkay doğ bakayım. Anam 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 anam. Ne güzel doğdun la öyle. Bak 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 bak. Yat lan aşağı. Berkay kamyonu devirme kardeşim, sağlam tut.
Devirmiyorum bak, hala tutuyorum fark ettiysen.
<laughs> Berkay kamyonu devirme. Orhan sen de devirme la.
Üç defa tuttum yeter daha amına.
Devirmedim ya.
Çağatay gel oğlum buraya.
Turuncu gözünü seveyim sal. Bak taşşağını büllüğünü yerim ha. Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım gelene kadar canım çıktı gözünü seveyim.
Hadi. Anıl baba arkandayım.
Oğlum bir iki kişi daha bitirsin la.
Gel kardeşim.
Anıl bitirdi.
Aç yolu, aç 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 aç.
Ya amına koyayım ben niye atladım ki?
Açsana yolu.
Nasıl düşmediniz amına?
Mallık sende.
Anıl baba bir daha, Anıl baba bir daha.
Telefona bakıyordum o ara biliyor musun?
<clears throat>
Aç yolu, aç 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 aç
Berkay bas
Bak
aç.
Berkay. Bas kesme.
Erdem'i bırak kurtul. Erdem'i sal kurtul.
Dur abi şimdi Enes'te şey yoktu ya, Mali yoktu.
Turuncu, turuncu aç yolu. Senin seninkisi daha daşşaklı.
Şimdi daha da saracak.
Seninkisi daha da daşşak.
Erdem, Erdem.
Aç yolu aç aç aç.
Erdem'i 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 at Erdem'i at.
Orhan sal, Orhan sal, Orhan sal.
Amına koyayım ben nasıl
Erdem'i at
Geçtim.
düştüm ya?
Erdem'i at <laughs> amına koy. Sen Erdem'i korudun.
Kanka beni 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 bırak.
Siktir git.
Ya ben kimseyi korumadım.
<laughs>
Kimseyi korumadım. Ben, ben kendi
Arkadaşlar orada yalnızdım.
<laughs>
yolumda gidiyorum. Arkadaş beni durduruyor.
Arkadan sessiz sessiz geliyor. Erdem kesin çok sağlam bir şeyle geliyor. O
Kanka
Aynen kanka çok sağlam.
kadar o kadar.
sağlam bir şeyle gelmiyor eminim.
Sağlam bir şeyle gelmiyor mu?
Turuncu bir şey, bir şeyle geliyor ama neyle geldiğini ben de bilmiyorum.
Gelmiyormuş.
Şimdi Orhan bitirir.
<clears throat>
Aynen Orhan bitecek. Büyük ihtimal D N F sayar herhalde üç kişi de ya.
Kanka
Yok
Hadi Orhan atın da,
Olabilir çünkü Enes de Enes
saymaz saymaz. İki, iki
Orhan atın da, Orhan aşağı atın.
de çıktı ya.
kişi de D N F verir.
Enes'i attı ya.
O, e, Enes, Anıl, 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 Orhan aşağı atın.
Ya yokum ben yokum ben yokum.
Beni aşağı atanın teten.
Setten ne?
Doğru diyor.
<laughs>
Zaten karşından düşüyor aşağıya çarpa çarpa. E, sonradan gelen go kart uçacak şimdi. Ha düşmedi la.
Attın mı atamadın mı?
Atamadın mı? Ben yendim.
Ha D N F falan alın ne bileyim bu map'te.
D N F mi attı öf be?
Ha. Bak sonradan gelenler D N F bu. Bizim ah bir Burhan olsa siz takımda var ya, Burhan çıkarsınız alt F dört koyarsınız da dua edin.
Ben kendi yolumda düşüyorum hala bana diyorlar ki sen, sen Erdem'i korudun.
Nasıl geliyor
Erdem'i koruyor.
Hadi beyler yetişirsiniz bir saniye.
Kanka benim kaç tane arabam var daha biliyor musun?
Mali sen girdin mi online?
Ben girmeye çalışıyorum. Şimdi story moda girdim, sonra online'a geçeceğim.
Umarım yetiyor da çıkabilir şeyden. Lobiden yetişemez.
Şöyle bir wall ride, wall ride ya.
Alright, sekiz sarmaz ya. Alright.
Alright.
<laughs> Geldim Erdem.
Geldi kardeş.
Gene olduk.
Ben beğenirim abim, çok iyi.
Erdem'in götüne koy.